Issız bir şehire yolum uğradı. Evlerinde birkaç ağaç taşı var. Ne yemek, ne içmek, ne çalışmak var, ne kimsenin belli başlı işi var. Vardım o şehrin kapısını çaldım. Girdim içeriye, şaşırdım kaldım. Zengin bir ağaya misafir oldum. Ne sofra, ne ekmek, ne taşı var. Cengaverler, pehlivanlar hep orada. Ellerinde ne kispet var, ne gorda. Dedim nice zaman durursuz burada. Ne ses veren kadın, ne er kişi var. Kapı kilitli, herkes içeride durur. Yeşeren ağaçlar hep orada kurur. Öyle yiğitler var göğe haykırır. Ne kimseyle kavga, ne savaşı var. Ağalar, paşalar hepsi orada. Hepsi daracık birer odada. Zengin, fakir, çoban hep bir arada. Ne kaymakam vali, ne de başı var. Sınırı da aynı, yurdu da aynı, arslanı da aynı, kurdu da aynı. Orada dört mevsimin dördü de aynı. Ne yaz baharı belli ne de kışı var. Gafil insanoğlu bu şehri tanı. Er geç buraya kuracaksın meskanı. Kuluna yardımcı olsa sübhanı. Dergülhanı iman gibi eşi var. Dergülhanı iman gibi eşi var.